Kadınlarda sık görülen sorunlardan biri olan miyomlar, özellikle rahmin kas tabakasından gelişir ve genellikle iyi huylu seyreder. Büyük bir kısmı belirti vermediği için doktora gidildiğinde veya tetkikler esnasında tesadüfen fark edilir. Miyomlar, kadının adet döngüsünde adet süresinin uzaması veya kanama miktarının artması gibi olağan dışı değişikliklerde, kasık bölgesinde basınç hissiyle, bağırsaklarla ilgili kabızlık gibi şikayetlerle kendini gösterebilir. İdrar yapmada zorlanma, sık idrara çıkma ya da idrar kaçırma, sırt ve bel ağrısı, ağrılı cinsel ilişki ve çarpıntı, halsizlik gibi anemi belirtileri de miyomların diğer belirtileri arasında yer alır. Kadınlık çağının iyi huylu tümörleri olarak kabul edilen miyomlar, özellikle kadınlık hormonlarına hassastırlar. Dolayısıyla östrojen, miyomların ortaya çıkmasını ve büyümesini tetikleyen bir unsurdur. Bu nedenle 15-45 yaş aralığında daha sık görülürler. Kadının menopoz dönemine girmesiyle miyomların da kaybolacak kadar küçülmeleri beklenir. Yani miyomların nedeni tam olarak bilinmese de genetik yatkınlık ve özellikle östrojen hormonu ile ilişkili olduğu düşünülür. Hamilelik döneminde miyomların yerleşim yerine bağlı olarak erken doğum riskini artırabileceği ve gebeliği olumsuz yönde etkileyebileceği unutulmamalıdır. Hamileliğin 12. haftasına kadar östrojen artışı nedeniyle miyomlar hızlı bir büyüme sergilerken bu büyüme 12. haftadan sonra durma eğilimine girer. Tedavi ise lohusalık bitiminde hasta değerlendirilerek yönetilebilir. 40 yaş üstü kadınlarda, siyahi ırkta, erken yaşta adet görenlerde, obezite, diyabet ve hipertansiyon hastalarında, fazla kahve tüketen kadınlarda miyom riski fazladır. Aile öyküsünde miyom olan kişilerde miyom riski daha yüksek görülür. Daha önce doğum yapmama veya ilk doğumunu ileri yaşta yapan kadınlarda miyom konusunda riskli grupta yer almaktadır. 16 yaş sonrası adet görme, artmış doğum sayısı ve doğum kontrol hapı kullanımı miyomlarda koruyucu faktörler arasında yer alır. Tedavi konusunda cerrahi ve cerrahi dışı pek çok yöntemden söz edebiliriz. Eğer hastanın herhangi bir şikayeti yoksa genellikle düzenli takipler yeterli olur. Fakat acil tedaviler kapsamında kanamayla ilgili problemleri çözmek için farklı yöntemler kullanılabilir. Bunların yanı sıra tedavilerde ağrı kesici ve iltihap önleyici ilaçlar, ilaçlı spiraller, hastada geçici menopoz etkisi yapan iğneler, doğum kontrol hapları ve moleküler düzeyde yeni grup ilaçlar da kullanılabilmektedir. Cerrahi tarafta da rahmi besleyen damarların özel yöntemlerle tıkanması, yani uterin arter embolizasyonu, miyomların küçültülmesi, miyomların açık ya da kapalı cerrahi ile çıkarılması, hastanın da isteğine bağlı olarak rahmin alınması söz konusu olabilir. Dolayısıyla düzenli doktor kontrollerini ihmal etmemek önemlidir.